İsim soyisim.
Mehmet Kıntaş.
Mehmet Bey, My Kent Home'dayız şu an. Gördüğümüz üzere birbirinden kaliteli, birbirinden güzel ürünler var. Çok farklı, çok uygun fiyatlarla satışa sunuluyor. Bu konu hakkında neler söyleyeceksiniz? Karaköprü'de bir çehre açtınız, tabuları kırdınız.
Şu anda ürünlerimiz hepsi kampanyada. Ürünlerimiz hepsi birinci sınıf kaliteli ürünlerimizdir. Ürünlerimiz e, birinci sınıf olmak üzere ikiye ayrılır. Çünkü ürünlerimiz biz Karaköprü'de tek olmak için bu dükkanı açtık. Karaköprü'de tek olmak için.
Çok
Urfa'ya Urfa'ya fırsat ürünlerini getirmek için.
çok farklı indirimler var. Hiçbir yerde olmayan. Bunu neler söyleyeceksiniz?
Ya şu şekil, yani bizde alışveriş yapan bir daha gelsin diye, artı yani kalite öncelik veriyoruz biz. Öncelik kalite.
Teşekkür ederim.
Ama bu ama televizyon görüyor. Abi gel böyle buradan bak.
Abi bir dakika.